Efendim sizi tanıyalım.
İsmim Selman Devecioğlu. Aslen Konya Ereğliliyim. Sivas'ta tarih öğretmeni olarak görev yapıyorum. Sivas'ta engellilik ve STK alanında birçok çalışmalar içinde bulunuyoruz. İlkokulu Niğde Cemil Meriç Görme Engelliler Okulu'nda okuduk. Liseyi Konya Akşehir Selçuklu Lisesi'nde, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Fen Edebiyat Tarih Bölümünden mezun olduktan sonra Nevşehir Üniversitesi'nde yüksek lisansımızı tamamladık. Karabük, Ankara gibi yerlerde memuriyet hayatımız olduktan sonra tarih öğretmeni olarak yeniden Sivas'ta görev yapıyoruz ve Sivas'a geldik. Neler yaptık? Engelliler alanında Kent Konseyi Engelliler Meclisi Başkanlığı'nı yürütmekteyiz. Sivas Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Engelliler Komisyonu Başkanlığı'nı yapıyoruz. Eğitimde Görme Engelliler Derneği kurucu üyesi ve yönetimindeyiz. Herkes için Erişilebilir Yaşam Akademisi Derneği Sivas temsilciliğini yürütmekteyiz. Birçok STK ve derneklerde görevli yöneticilik ve başkanlıkları devam ediyoruz. Yazarlıklarımız var. 2 tane gazetede köşe yazarlığı yapıyoruz. İlhane isimli bir dergide, ulusal bir dergide, Türkiye geneli bir dergimiz. Burada yazarlıklar yapmaktayım. 3 tane yayınlanmış kitabım var. Bir tanesi Gönül Gözü adlı şiir kitabı. Mustafa Epik abimizle, işitme engelli bir abimizle çıkarmış olduğumuz ve iki Gönül Gözü'yle Mustafa abiyle yazmış olduğumuz kitabımızı Cumhuriyet Üniversitemiz bastı. Fıkra tadında Engellilerin Başından Geçen Olaylar isimli kitabımız var. Ayrıca şu anda çıkarmış olduğumuz Siyahta Beyazı Gördüm isimli bir engellilerin başından geçen otobiyografi tarzında bir anı kitabımız yer alıyor.
Engellilik hakkında kullanılan ifadeler nelerdir?
Engellilik dünyada ve Türkiye'de farklı ifadelerle karşılaşılan bir kavramdır. Engelli kavramı. Türkiye'de zihinsel engeller, dünyada da Türkiye'de zihinsel engeller, yürüme engeller ve görme engeller vardır. Ancak görme engelli dendiğimiz zaman tabii ki ve diğer engelli denildiği zaman ilk önce sakat kelimesi kullanılmıştır. Sakatlıktan sonra özürlü kelimesi kullanılmıştır. Sakat çok kaba bir tabirdi. Bu tabir değişti. Özürlü dendi ama özürlü de aslında bir kaba bir tabir. Neden? Mesela bir meyvenin özrü olur, bir eşyanın özrü olur ama insanda özür olmaz diyoruz ve özürden sonra engellilik kelimesi kullanılmaya başladı. Bana göre aslında engellilik de biraz farklı bir tabir. Yani kullanılması ne kadar doğru bir tabir olarak düşünüyoruz, bilinemiyor. Tabii bu kişilerin tercihine kalmış bir ifade. Bana göre insanlarda kendini aşmış olan, başarılardan başarıya koşmuş olan insanlarda engel yoktur. Engel nedir? Engel aslında biraz beyinlerdedir. Kişi kafasına bir şeyleri takar, sorun eder, içlerinde bir şeyi büyütür, dert eder. Bu insan aslında bir geçici engel taşır. Ancak engelli dediğimiz zaman mücadeleden mücadeleye koşmuş, hayatında hiçbir engel tanımayan insanlara siz engelli diyemezsiniz ve engellilik bu anlamda da aslında yanlış olabilir. Tabii ki kör, topal ifadeleri, sağır ifadeleri bana göre insanların aslında özrünü, yani özrünü dediğim insandaki bulunan bir engeli tabir edeyim. Daha iyi engelli, hani yanlış dedik ya.
Engeli tabir eder. Aslında kör kelimesi Kur'an'da da ve birçok manada da kullanılmış bir ifadedir kör kelimesi. Kişinin gözünün görmediğini ifade eder. Topal kelimesi ayağının yürümediğini ifade eder ve bizim bir Mustafa Epik abimiz var, işitme engellidir. Kendisine sağır denilmesini istiyor. Sağırlık kulağın duymamasıdır. İşitme engelli dediğimiz zaman kişinin yani hem duymayıp hem de konuşamadığını ifade ediyor diyor. Yani işitme engellinden daha çok sağır kelimesi o kişinin kulağının duymadığını ifade ediyor. İşitme engelli dediğimiz zaman daha çok tabirlerde kayma olabiliyor.
Toplumun engellilere karşı ön yargısı var mı?
Toplum yargısı engellilere aşırı derecede fazla oluyor ama bunları aşmamız lazım. Einstein'ın dediği gibi atomu parçalıyoruz ama ön yargıyı parçalayamıyoruz maalesef. Nedir ön yargılar? Bir, engelliler şu anda her türlü meslek sahibi olabiliyor. Engelli avukatımız var, engelli doktorumuz var, görme engelli bürokratımız, görme engelli milletvekilimiz, dünyada görme engelli bakanımız var. Ancak ilk önce topluma engellilere karşı ön yargıyı gösteren kimlerdir? Ailelerdir. Aile diyor ki benim çocuğum engelli. Bazı aileler diyor ki benim çocuğum ne yapabilir? Görme engelli evinde otursun. Aslında görme engelli eğitim aldığı zaman, işitme engelli kendine göre eğitim aldığı zaman, zihinsel engelli, otizm ve Down sendromlu kendine göre eğitim aldığı zaman o engellinin aşamayacağı engel yoktur. Örneğin nedir? Bir yürüme engelli rahatlıkla kitap yazar, rahatlıkla masa başı işlerinde, büro işlerinde rahatlıkla güzel çalışmalar yapar. Bilgisayar alanında çok güzel işler yapabilir. Görme engelli yine aynı şekilde santral operatörlüğü, bilgisayar operatörlüğü. Şu anda Türkiye'de görme engelli hackerlarımız var dünyada. Birçok firmada yazılımcı, donanımcı, program yazan görme engelliler var. Ve görme engelli haricinde zihinsel engelli, otizmli, Down sendromlu ülkemizde birçok yerlere gelmiş ve makam mevkilerde bulunmuş engelliler var. Hatta görme engelli doktorumuz bile var. Sonradan gözünü kaybetmiş, doktorluk yapan pratisyen hekimimiz bile var. Yani engelli dediğimiz zaman engelliye balık yemeyi değil balık tutmayı öğrettiğiniz zaman ve engelli de her işi yapabilir dendiği zaman bir öğretmen müdürlük sınavına giriyor görme engelli, yapamaz demeyeceksiniz. Ben bir öğretmenim görme engelli ve sınıfımızı çok rahatlıkla idare edebiliyorum. Göz teması kuramasam da öğrencilerimle gönül teması kurabiliyorum. Yeter ki toplumda ön yargı olmasın ve engelliyi tanımak için araştırın. Bir görme engelli ne yapabilir diye bilin. Sadece siz engelsizler ne yapıyorsanız biz de aslında aynı şeyi yapabiliyoruz ve yapıyoruz da. Bunu araştırmanız, biraz okumanız, araştırıp kitaplarda, bilgisayarlarda, internetlerde bunu öğrenmeniz görme engelliler için ve diğer engeller için ön yargıyı yıkmanızda kolaylık teşkil edecektir.
Fiziksel erişebilirlik ve web sitelerinin erişebilirliği nasıl?
Erişilebilirlik kavramı aslında yıllardır tartışılan bir konudur. Geçen sene Türkiye'mizde erişilebilirlik yılı olarak ilan edildi ama kurumlarımız ne kadar erişilebilir tartışılabilir.
Örneğin erişilebilirlik dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Görme engelli rahatlıkla kaldırımda yürürken sarı çizgiler oluyor. Sarı çizgilerde rahatlıkla gidebiliyor mu? Ve kaldırımda araba çekilmiş mi? Esnaflar kaldırımlara eşyalarını koymuş, düzensizce park etmiş mi? Direklerin, kaldırımdaki direklerin boyları, kaldırıma yapılan ağaçların boyları engellilere nasıl? Ve yürüme engelli ineceği zaman rampaları, engelli rampalarının önü kapatılmış mı? Aslında bunlar hep bir erişilebilirlik sorunudur. Ve Türkiye'mizde devletimiz ve hükümetimiz erişilebilirliği aslında biraz uygulamaya çalışırken vatandaşlardan aynı duyarlılığı görebiliyor mu? Ve iller, yerel yönetimler, valilikler, belediyeler ne kadar erişilebilirlik konusunda dikkat edebiliyor? Bunların aslında araştırılması lazım. Nedir? Görme engelli yolda yürürken sarı çizgilerin üzerine bastonu koyduğu zaman kendisi aslında yanlış bilinen bir şey var. Görme engelli sarı çizgilerin üzerinde yürümeyecek. Sarı çizgiye bastonunu koyup sarı çizginin yanından yürüyecek. Sarı çizgilerin hizaları nasıl? Baston boyunda mı? Baston sarı çizgileri rahatlıkla erişilebilirlik anlamında hissedebiliyor mu? Bunların aslında bilinmesi lazım. Ağaçlar, görme engelli yürürken ağaçların önüne açılmış çukurlara ayağa takılıp düşebiliyor mu? Kafası ağaca çarpabiliyor mu? Yani çarparken ne kadar sıkıntı oluyor? Bunların aslında hesaplanması lazım. Esnaflar daha dikkatli olması lazım. Eşyalarını kaldırımların önüne düzensizce değil, biraz kapı önlerine daha düzenli koymaları lazım. Görme engelli yürürken bastonla duvar takibi yapabiliyor. Duvarların önüne biraz da esnafların düzensiz çektiği ürünler biz görme engellilerin işini zorlaştırıyor. Rampaların inişinde görme engelli çizgiyi tamamladığı zaman, yürüme engelli tam rampalardan ineceği zaman akülü arabasıyla, tekerlekli sandalyesiyle geçişi engellemememiz lazım. Bu yüzden fiziksel erişilebilirlik anlamında kurumlar binalara girdiğimiz zaman hangi odaya gireceğiz? Müdürün odası nerede? Amirlerin odası nerede? Görme engelli bunu bilmesi lazım. Binaların içinin sarı çizgilerle ve bina içi navigasyonlarla tamamen sağlanması lazım. Ayrıca görme engelli alışveriş merkezlerine gittiği zaman hangi market nerede? Mağazalar ne tarafta? Bunu tam anlamıyla öğrenmemiz ve bilmemiz lazım. Erişilebilirlik dediğimiz zaman fiziksel erişilebilirlik harici web sitelerinin erişilebilirliği de önemli. Ne demiştik? Görme engelli artık memurluk yapabiliyor, yazışma yapabiliyor. Rahatlıkla her türlü memuriyetteki, öğretmenlikteki görevlerini yapabiliyor ama bir internet sitesi kullanırken Milli Eğitim Bakanlığı'nın siteleri biraz erişilebilir şu anda rahatlıkla. EBA gibi siteler erişilebilir ama diğer kamu kurumlarının internet siteleri ne kadar erişilebilir? Erişilebilirlik sitesi anlamında kullanırken erişilebilir site nedir derken şunlara dikkat etmemiz lazım. Bir web sitesi hareketli objelerden mi oluşuyor? Görme engelli girdiği zaman bu site flaşlardan mı yapılmış? Bu sitede çok resim mi var? Ve bu siteyi anlatırken güvenlik kodu çözümlemesi var mı? Güvenlik kodunu çözümleyemezsek bir siteye giremiyoruz. Bunların aslında görme engellilerin araştırma yapması için, kendini geliştirmesi için web sitelerinin erişilebilirliği anlamında kullanılması lazım. Erişilebilir kitapların olması lazım. Kitap okumak istiyoruz. Bizler normal kitapları okuyamıyoruz. Ya kitapların sesi çevrilmiş olması lazım ya da kitapların e-formatı haline getirilmesi lazım. Mesela e-kitapların okunulabilirliği ne kadar? PDF formatında mı? Word formatında mı? Yoksa farklı formatlarda erişilebilirlik anlamında zorlanacağımız farklı formatlarda mı taranmış? Onların sağlanması lazım. Ve her çıkan kitabın temennimiz budur.
Her çıkan kitabın bir e-formatının olması ve bu e-formatının da çeşitli görme engellilerin istifade edebileceği kütüphanelere yüklenmesi ve görme engelliler de raporlarını ibraz ettiği zaman bu kitapları rahatlıkla okuyup erişebilmesi lazım kitaplara. Bu yüzden biz görme engelliler için erişilebilirlik engellerini kaldırmak istiyoruz.
Medya ve engeller.
Önceleri görme engelli ve engelliler bundan bir 20-30 yıl önce çocuklarla birlikte eğitim alırken, engelsiz çocuklarla birlikte eğitim alırken ilkokulda biz yatılı okullarda okurken çocuklar bize dışarıdan biraz daha böyle korkarak bakarlardı. Bizler dış dünyayla biraz temas halindeyken acaba biz nasıl karşılarlar, acaba çocuklarla ilişkilerimiz nasıl olacak diye korkardık. Hatta engelli diye bizim körler okulundan dış dünyayla iletişim kuracağımız zaman engelsiz çocuklar bize korkuyla yaklaşırdı. Medya, sosyal medya ve görsel yazılı medyanın engelliler açısından, engellilerin tanıtımı açısından önemi büyüktür. Medya nasıl bir işlem yapması lazım engellileri tanıtırken? Medya demeli ki bir engelli başarabiliyor. Bir engelli her şeyin üstesinden gelebiliyor. Ön yargı dedik ya, engellilerle ilgili ön yargıyı kaldıracak tek müessese benim düşüncem medyadır. Sosyal, görsel ve yazılı medyalardır. Örneğin basın başlık atıyor medya. Medya biraz reklam çeker, belki daha çok haberlerin okunurluğunu ve izlenilebilir olmasını artırabilmek için diyor ki görme engelli karanlık dünyasında ışık oluyor ya da karanlık dünya başlığını kullanıyor. Demesi lazım ki görme engellilerin karanlık dünyası yok. Görme engellilerin dünyası daha aydınlık. Aydınlık dünya izlenimini vermesi lazım. Bir görme engelli var ya da bir yürüme engelli. Bu görme engelli, yürüme engelli daha çok böyle bir başkasına ihtiyaç duyuyor. Bunu acite etmekten çok, demagoji haline getirmekten çok ya görme engelli öğretmen olmuş, görme engelli mimar olmuş, yürüme engelli milletvekili olmuş. Bunları aslında bu hayat başarısını, hayat serüvenini vurgulaması lazım. Bir görme engelliyi anlatırken annesi elinden tutup üniversiteye getiriyor yerine görme engelli üniversiteye bastonuyla gidiyor, geliyor. Görme engelli üniversiteye gidip gelirken rahatlıkla arkadaşlarıyla rahat iletişim kuruyor haberini izletmemiz lazım. Yürüme engelliyi annesi sırtında okula getirip götürdüğü haberinden daha çok devlet görme engelliye araba vermiş, akülü arabasıyla engelleri aşabildiğini anlatılması lazım. Yani bizim eskiden haber anlayışı, medya anlayışı görme engelli ve yürüme engellileri de daha çok demagoji anlamında halkı duygusallaştırmak. Niye böyle yapılıyor? Bu görme engellilere niye böyle davranılıyor? Daha çok şu andaki medya anlayışımız biraz daha yavaş yavaş görme engelli ve engellinin başarısına kaymalı. Bir haberle rastlamıştık çok çok önceleri. Görme engelli olduğu halde oruç tutuyor. Aslında görme engelli oruç tutabilir. Görme engelli kızı karanlık dünyasına ışık olmuş. Aslında kızına büyük bir sorumluluk yüklüyor. Yanlış bir şey. Görme engelli buna şöyle bir başlık atabilir. Görme engelli ama ailesini çok güzel idare edebiliyor. Görme engelli ama mutlu, engeline rağmen Ailesi ve kızıyla, çocuklarıyla mutlu ve azmine hiçbir şey engel olamıyor. Azim vurgusu her zaman daha iyi ve şu andaki çalışmalara baktığımız zaman çizgi filmlerde engellilerin okuduğu kabartma yazıları, görme engellilerin, yürüme engellilerin ve otizm, Down sendromlu engellilerin üzerinde daha çok çizgi filmleri yapılıyor. Daha çok medya artık masal kitabı yazarken, hikaye kitapları yazarken bile artık bir Kemalettin Tuğcu, eleştirmiyorum Kemalettin Tuğcu'yu, kendisi engellidir ve çok dönemeçli hayatı olmuş bir engellidir Kemalettin Tuğcu. Ama biz her kitap ve masal anlamında da hep Kemalettin Tuğcu'ları okuduk ve hep böyle acınası engellileri konu aldık. Ama şu anki masal ve hikaye kitaplarımız da engellilerin güçlü yönlerini vurguluyor. İşte bizim güçlü medya, güçlü engelli yazarlar ve güçlü yazılar yazmamız lazım ki engelliler toplumda daha iyi bilinsin. Ayrıca yardım toplayan engelli dernekleri oluyor. Bizler dergi satıyoruz falan deyip dernek kuruyor. 2-3 kişi bir araya geliyor ve okullara gidip saz çalıp para toplayıp şarkı söyleyen engellilerimiz oluyor. Engelli olmayanlar engellileri kullanmaya çalışıyor. Sakın bunlara prim vermeyelim. Engellilerimize artık daha çok engelli derneklerimize iş yapabilen başarılı engelli derneklerimize destek olalım. Ama halkın çocuklarımızı göz önünde bulundurup onları acite etmeyelim.
Bir görme engelliye nasıl davranılmalı?
Görme engellilerin karşılaştığı zorluklardan bir tanesi de halkımız çok vicdan sahibi ve çok duyarlı ama nasıl davranacağımızı bazen bilemiyoruz. Örneğin bir görme engelliyle yolda yürürken elimizde kullandığımız beyaz baston var. Beyaz bastonumuzdan tutulmamalı. Beyaz bastonumuzu rahat kullanma imkanı verilmeli ve görme engelli yardım istediği zaman görme engelli engelsiz vatandaşın koluna girip yürümeli. Engelsiz vatandaş yarım adım önde olduğu zaman vücut hareketlerinden ve vücut hislerinden bunu daha rahat anlayabiliyoruz. Ayaklarını kaldırıp indirdiğini falan hissedebiliyoruz. Görme engelli yolunu daha rahat bulabiliyor. Yardım yolda yürüdüğümüz zaman arkadaşlardan bazen, yani tanımadığımız vatandaşlardan yürüyoruz. Arkamızdan bağırıyorlar. Sağa git, sola git, direk var, çarpacaksın. Bu tür müdahaleler çok yanlış. Çünkü görme engelli için bu tür müdahale yaparsanız belki şimdi yardım edersiniz ama ileride onun kafası karışıyor. Yolu planladığı için daha çok böyle çarpar ve düşme tehlikesiyle karşılaşıyor. Ne yapması lazım? En çok görme engelliye yardım edeceğimiz zaman yanına gelip size nasıl yardımcı olabilirim? Hiçbir şey bilmiyorsak size yardımcı olmak istiyorum ama ne yapabilirim diye sormamız daha iyidir. Arkadaş, vatandaş açıyor camı. Sağa git, sola git, hatta kendi sağını tarif ediyor, bize göre sol. Ama kendi solunu tarif ediyor, bize göre sağ. Çarpıp düşme tehlikemiz olabiliyor. Görme engelli beyaz bastonuyla yürürken bastonunu tutmamamız lazım. Bastonunu ya da otobüsten inecek görme engelli otobüsten inerken dur yardım edeyim diyor. Kolumuza giriyor. Kolumuzdan yukarı doğru bizi böyle kaldırıyor. Görme engelli zaten bastonuyla her şeyi hissedebilir. Biz bastonumuzla dokunabiliyoruz. Yardım etmesini bilmiyorsak nasıl yardım edeceğiz diye sormalı. Ya da bilmeden yapılan yanlış yardımlar engelliye daha çok böyle engel oluyor. Ve görme engelliye koltuk göstereceksiniz. Yine otobüste buyurun oturun diye koltuğu böyle gel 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 diyor vatandaş ama nereye geleceğimi bilmiyorum. Koltuğa dokundurarak ya da koltuğa böyle elimizi koydurarak ses çıkararak işaret etmesi daha iyidir. Yürüme engelli oturabilir. Yani çünkü yürüme engelli zorlanıyor. Diğer engelliler zorlanabilir ama görme engelli otobüste oturmasına da gerek yoktur. Elimizde bastonla tutunacak bir yer oldu mu sıkıntı yok. Ama illa zorla oturtturmak istenmeler ya da zorla bir şeyleri dayatma engellilere sıkıntı çıkarabiliyor.
Başınızdan geçen komik olaylar var mı?
Engellilerin başından geçen birçok komik olaylar vardır. Görme engellilerin, hatta bunu kitap haline getirmiştik. Başta söylemiştim. Bizim sağır arkadaşlarla çok komik yaşadığımız ilginç anlarımız oldu. Örneğin görme engelli okulu okuyordum. O okul daha önceden kaynaştırma, sağırlarla birlikte eğitim veren bir okuldu. Hatta çok anlatılır. Görme engelli çocukların ve bütün çocukların kavgaları olur. Bizim de kavgalarımız olmuştu. Gündüz sağır arkadaşlar körleri çok dövmeye başlamış. Böyle kavgalarda dayak atmaya başlamış. Akşam da bizim arkadaşlar ne yapalım ne yapalım diye düşünürken şartelleri attırıyor. Sigorta atınca elektrik kesiliyor ve körler artık akşamları sağırları dövmeye başlıyor. Gündüz körler sağırlar körleri, akşam körler sağırları dövüyor. Ve yine bir olay olmuştu. Ankara'dayım, ne bir marketten alışveriş yapacağım. Eşim koluma girdi, yürüyoruz. Adamın birisi kolumuza girdi, beni zorla karşıya geçirmeye çalışıyor. Biz karşıya gitmeyeceğiz, markete geçeceğiz derken adam bizi karşıya geçirdi. Sonra bir vatandaş koştu geldi. Kardeş dedi, kusura bakma. Bu arkadaşın kulakları duymuyor. Bu arkadaş sağırdı, size yardım etmek istedi. İşte böyle güzel olaylar oldu. Ve yolda giderken işte köpeğin üzerine basmamız, yolda giderken vatandaş var sanıp durakta otobüste yardım istiyoruz. Mesela şu otobüs gelince bize söyler misiniz diyoruz. Sesli otobüsler görme engelliler için aslında duraklara sesli sistemleri yapılmalı, otobüslere sesli sistemler, duraklara söyleyen sistemler konmalı ama öyle bazen işte olmuyor. Dedik ki şu durak otobüs gelirse söyler misiniz? Bir baktık ki o önümüzden geçen köpekmiş. Yani hayvan, insan değil. Böyle küçük yaşadığımız olaylar oluyor ve işitme engellerle, görme engellerle, hatta yine Sivas'ta halk eğitimde otobüs bekliyorum. Adamın birisi koluma girdi, beni karşıya geçirecek. Yani oluyor herhalde ama tam da bilemedim. Benim arkadaşlardan birisi sandım. Koluma girdi. Dedi ki hiç de seslenmedi. Benimle birlikte yürüdü. Karşıya geçirdi beni. Dedim ki herhalde arkadaş bana şaka yapıyor. Baktım dedi ki karşıya geçtik. Dedim ki ben karşıya geçmeyecektim. Ben durakta otobüs bekleyecektim. Sen beni zorla karşıya geçirdin. Hiç söylemedim. Ben seni arkadaş sandım. Adam tamam o zaman iyi dedi. Utandı gitti. Birinden yardım isteyerek tekrar eski yerime geri geldim.
Eşiniz de görme engelli, iki görme engelli olarak hayatınızda zorluklar var mı?
Eşim görme engelli ama benim eşimin hayat hikayesi çok ilginçtir. 25-26 yaşına kadar hiç eğitim almamış, hiç okula gitmemiş. Açık öğretimden ilkokulu, liseyi ve açık öğretim Atatürk Üniversitesi lisans sosyal hizmetleri bitiriyor ve şu anda sosyal hizmet uzmanı olarak atandı. Ve annesi eşime demiş ki sen şu işi yapamazsın diye dememiş. Oyun oynamasını biliyorsun, bulaşık da yıkarsın, örgü de örersin, her işte yaparsın. Eşim kendini o kadar geliştirmiş ki iğne oyasından tutun elbise, kendi söküğünü dikmekten ve bütün el işi. Şu anda amigurumi oyuncaklar yapıyor, el örgüsü, kazaklar, kızımın bütün elbiselerini hemen hemen örebilecek kapasitede yapıyor. Hatta benim engelsiz de kızım var, 7 yaşına girdi. Kızımın ilk banyosunu, ilk tırnağını hep eşim kesti. Eşim banyosunu yaptırdı ve beraber destek alarak bütün işlerimizi eşimle yaptık. Dedim ya başta balık yemesini değil balık tutmasını öğretmişler. Eşime sen yapamazsın dememiş ve eşim de bugüne kadar her işini kendisi yapmış. İki görme engelli olmaktan hiç zorlanmıyoruz. Rahatlıkla evde yemeklerimizi, bütün her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Pastadır, kektir, poğaçadır, ne gerekirse böyle baklava bile, el yapımı baklava bile eşim yapabiliyor. Çünkü sizin bazen fark edemediğiniz ayrıntıları bizler fark ediyoruz. Örneğin Yemeğin sesinden piştiğini anlıyoruz. Kokusundan kaynadığını, fırından fırın eldiveniyle dokununca o pastanın, kekin olduğunu, böreğin olduğunu anlayabiliyoruz. Ve bizler ellerimizle, kulaklarımızla yapmayı öğrendik aslında. Hayatı farklı açılardan yaşamayı öğrendik ve bizler için bunlar bir ayrıntı oldu. O yüzden eşim çok rahatlıkla her işi yapıyor. Kızım da rahatlıkla bize uyum sağladı. Annesinin ne kadar yetenekli, ne kadar becerikli olduğunu bildiği için kızım hiçbir zaman zorluk çekmedi yaşamamızda ve bizimle birlikte artık çok rahat yaşayabiliyor.